Geçirdiği beyin kanaması sonucu hayatını kaybeden Ayla Algan için düzenlenen törende konuşan Halit Ergenç, gözyaşlarına hakim olamayarak onun yanındayken kendimi okyanusun yanındaymışım gibi hissederdim. Sıkışıklık hissettiğimde onu arardım dedi. 86 yaşında beyin kanaması nedeniyle hayatını kaybeden Ayla Algan bugün Muhsin Ertuğrul sahnesinde öğrencileri ve dostları eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Törende konuşan başarılı oyuncu Halit Ergenç duygularından bahsederken gözyaşlarına hakim olamadı. Oyuncu Halit Ergenç sanatçının sevenlerine başsağlığı dileyerek duygularını dile getirdi. Algan'ın insani ilişkilerde çok yardımsever, yönlendirici olduğunun altını çizerek şunları söyledi. Ayla Algan'la yan yana geldiğim zaman kendimi sanki büyük bir okyanusun yanındaymışım gibi hissediyordum. Çünkü ondan gelen bilginin ve sevginin size bulaşmaması mümkün değildi. Onu çok defa aramışımdır. Televizyona uzun soluklu işler yapıyoruz. Bazen yeni şeyler yapmak zor olabiliyor. Ayla ablayı arardım. Bir sıkışıklık hissediyorum, ne yapayım diye sorardım. Bir iki cümle bir şey söylerdi. Çok uzun süre devam edebileceğim bir enerji, yeni bir fikir, yeni bir alan açardım. Ne mutlu onunla çalışmış olanlara. Konuşma esnasında duygusal anlar yaşayan Halit Ergenç gözyaşlarına hakim olamadı. Cenaze törenine ise sanat ve siyaset camiasından birçok ünlü isim katıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.